Bugün, Türk tarihinin ilk büyük lideriyle tanışıyoruz, Mete Han. Milattan önce 209 yılında, Asya Hun Devleti'nin başına geçti. Ordusunu, onlu sistemle düzenledi. Bu sistem, tarihteki ilk askeri teşkilatlanma olarak kabul edilir. Babasıyla taht mücadelesine girdi. Liderliği kazanarak, siyasi zekasını ortaya koydu. Çin'e karşı başarılı seferler düzenledi. Türklerin askeri disiplinini zirveye taşıdı. Mete Han, sadece bir komutan değil, aynı zamanda bir devlet mimarıydı. Strateji, teşkilat ve liderlik onun mirasının temel taşlarıdır. Bugün hala Türk ordusunda kullanılan bazı sistemlerin kökeni ona dayanır. Mete Han, Türk savaş geleneğinin temelini atan lider olarak kabul edilir. Onun mirası, yüzyıllar boyunca süren bir askeri kültürün başlangıcıdır. Nereden geldiğini unutma ki, nereye gideceğini unutmayasın.